Merhaba arkadaşlar. Ee, bu I P sorunları ile ilgili tekrar bir video çekmek istedim. I P bağlanma problemleri ile ilgili. Bazen, e, daha önce bağlanan cihazlar tekrar bağlanmıyor. Bu sorunlar, e, çıkabiliyor. Geçen gün de yine başıma geldi ve bununla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Bu videolara benzer videolar var aslında. Ben de kısa bir hemen üstünden geçmek ve yardımcı olmak ister, istedim. Ee, öncelikle Wi-Fi'nize bağlan-, bağlandınız. Şöyle. Sonrasında arayüzüne gireceksiniz. Arayüzü şurada hemen arama çubuğuna herhangi bir tarayıcıdan yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir girdiğiniz zaman, e, arayüzünüze girmiş oluyorsunuz. Şifre olarak, giriş şifresi olarak admin ve şifrede admin olarak giriş yapabiliyorsunuz. Daha önce herhangi bir ayarlama yapmadıysanız. Hemen buradan ağ ayarları, ev ağı. Burada gördüğünüz gibi I P ayarlamaları var. Normalde burada, e, size verilen, yani bu Wi-Fi'nin size verdiği yaklaşık otuz otuz beş tane I P adresi oluyor. E, bunu yüksek, yükseltmek, yani yüksek, e, I P'lere ulaştırmak mümkün. Yaklaşık iki yüz elliye yakın I P adresi verebiliyor bir Wi-Fi. E, normalde şurada, şurada son hanelerde burada gördüğünüz gibi bir ve iki yüz elli beş arasında değer girilmesi gerekiyor. Normalde ayarlama yapmadıysanız, e, otuz otuz beş tane vardır. E, buradan istediğiniz kadar ayar yapabiliyorsunuz. Yani otuz sağ, altmış, yetmiş, seksen, yüz, yüz elli taneye kadar yükseltebiliyorsunuz. Oradan hesaplayabilirsiniz. otuz üçten otuz üçün üstüne sayabilirsiniz. Ben burada yüz on bir yazdım. Sonra da uygula diyorsunuz. Ve bu kadar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.